Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında toplumu bilinçlendirmek için hazırlanan bir videodur.
Merhaba. Maalesef bir virüsle karşı karşıyayız ve bu virüs tüm dünyayı ele geçirmiş durumda. Adı da kovid on dokuz. Peki bu virüs nasıl bulaşır? Hasta olan kişilerle yan yana oturursak, öksüren veya hapşıran kişi ağzını kapatmazsa, başkalarıyla sarılırsak, çevremizdekilerle tokalaşırsak, dışarıdan geldiğimizde ellerimizi yıkamazsak bize de bulaşabilir.
Belirtileri nelerdir? Yüksek ateş, kuru öksürük ve nefes darlığı. Biz bu virüsten korunmak için ne yapmalıyız? Ellerimizi sık sık yıkamalıyız. Ellerimizi yıkamadan yüzümüze dokunmamalıyız. Öksürme ve hapşırmada peçete kullanmalıyız. Kullanılmış peçeteyi çöpe attıktan sonra ellerimizi yıkamalıyız. Gerek duymadıkça dışarı çıkmamalıyız.
Beslenmemize dikkat etmeliyiz. Temiz kıyafetlerle yatağa yatmalıyız. Düzenli uyumalıyız. Herhangi bir kovid on dokuz belirtisi durumunda doktora başvurmalıyız.
Peki, evde sıkılmamak için neler yapabiliriz? Okula gidemediğimiz için derslerimizi televizyondan ya da bilgisayardan takip etmeliyiz. Okul ödevlerimizi yapmalıyız. Kitap okuyabiliriz. Evde oyun oynayabiliriz. Ailemizle evde güzel vakit geçirebiliriz. Hem kendimizin hem de sevdiklerimizin sağlığı için evden dışarı çıkmamalıyız.